Evet, tekrar merhaba. Ee, İzmir Amerikan Koleji'ni konuştuk. Tarsus Amerikan Koleji'ni konuştuk. Şimdi sırada S E V Amerikan Koleji. Ee, S E V Amerikan Koleji Müdürü Figen Karakuş e, bizim sorularımızı yanıtlayacak, okulu anlatacak. E, işte her zaman gibi burs olanakları hakkında e, bilgi verecek, nasıl öğrenci aldıklarını anlatacak. E, Figen Hanım geldiği zaman, evet, Figen Hanım'ı da e, yayına almış olacağız. E, söylediğim gibi yayına yeni katılanlar için e, biz e, daha önceki iki yanında yayında İzmir Amerikan Koleji, Tarsus Amerikan Koleji'ni konuştuk. E, şimdi e, S E V Amerikan Koleji'ne, ardından bu yayın bittikten sonra da bir beş dakika sonra da yayın sona erdikten sonra da Üsküdar, e, Üsküdar Amerikan Lisesi'ni e, konuşmuş olacağız. Şimdi S E V Amerikan Koleji e, Müdürü Figen Hanım'a bir bakıyorum bakalım. Figen Hanım burada mı diye. E, Figen Hanım'ı e, göremedim. Acaba acaba Figen Hanım e, rica etsek, belki benim gözümden kaçmıştır. E, tekrar, gerçi baktım ama yine de göremedim. Tekrar e, bağlanırsa biz de Amerikan Koleji'nde e, onun ağzından dinlemiş oluruz. E, biliyorsunuz Üsküdar Amerikan Lisesi var, Tarsus ve İzmir Amerikan Kolejleri var. Ama aynı zamanda Sağlık Eğitim Vakfı iki bin on dört yılında S E V Amerikan Koleji'ni açtı. S E V Amerikan Koleji de e, birazdan e, Figen Hanım yayınımıza katıldığı zaman e, bize neyi anlatacak? E, S E V Amerikan Koleji'ne Figen Karakuş e, yayınımıza katılacak. Sorularımızı yanıtlayacak. E, okulla ilgili bilgiler tabii ki en çok merak edilen konulardan bir tanesi e, bir tanesi nedir? Tabii ki burslardır. Soruyoruz zaten herkese, nasıl burs veriyorsunuz, nasıl başvurulabilir, e, neleri dikkate alıyorsunuz? E, en çok e, merak edilen konulardan bir tanesi buydu. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Evet, e, dedim ki ben e, Tarsus Amerikan var, Üsküdar Amerikan var, İzmir Amerikan e, Koleji var. Ama e, iki bin on dört yılında da S E V Amerikan Koleji açıldı. E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Okullar varken talep mi çoktu?
Evet. Ee, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, şöyle söyleyeyim, Sağlık ve Eğitim Vakfı e, anaokulundan, ilköğretim, orta öğretimden, ortaokuldan e, mezun olan öğrencilerinin lise e, eğitimine devam edebilmesi için bu hedefle e, S E V Amerikan Koleji kuruldu.
Hı hı.
Evet. Şimdi e, bir e, L G S ile L G S puanı sizin okula da e, girebilmek için e, Amerikan e, S E V Amerikan Koleji'ne girebilmek için de L G S puanı e, aranıyor.
Evet. Evet.
E, koşul bu. E, peki e, açıkladınız ama dilerseniz bir kez de burada tekrarlayalım.
Tabii.
Birinci ön kayıt puanınızı, e, kontenjanınızı, onlarla ilgili bilgi verebilir misiniz lütfen bize?
Tabii. E, dört yüz altmış iki puanla açtık. E, Türkiye sırasına baktığımız zaman da on dört bin üç yüzlerde.
Hı hı.
E, kontenjanımız kırk beş öğrenci olacak.
Azal, neden azaldı diye soruluyor da azaldı mı?
Şöyle, çünkü evet, azalma gibi değil, çünkü S E V Amerikan Koleji'ne e, kendi ortaokullarımızdan, e, Sağlık Eğitim Vakfı ortaokullarımızdan da e, öğrencilerimiz geçiş yapabiliyorlar.
Yani e, S E
Daha sonra kalan, evet, kontenjan kadar da biz de L G S ile merkezi sınav puanı ile öğrenci alıyoruz.
V ne kadar öğrenci geçerse o kadar da dışarıdan alacağınız öğrencinin kontenjanı ya azalmış ya da artmış oluyor.
Evet. Her yıl farklı. Evet.
Ama e, kendi ilköğretim okullarından da, ilkokul ve ilköğretim diyoruz, evet, e, okullarından da e, koleje geçiş var.
Evet. Var.
Evet. Mezun verildi mi? Mezun verdiniz mi?
Mezun verdik, verdik, verdik.
Verdiniz.
iki yüz elli bir mezunumuz var şu anda.
Evet.
Bu yılda yüz kırk mezun ettik.
iki yüz elli bir.
Toplamda iki yüz elli bir mezunumuz var.
Peki e, yüzdelik dilimleri söylediniz zaten. Yaklaşık hangi yüzdelik dilimden aldığınızı.
Evet.
E, İngilizce eğitim, öğretim dili İngiliz, evet İngilizce.
İngilizce eğitim, evet. Evet.
E, peki sayısal derslerde diğer e, okullarda olduğu gibi.
Yine aynı şekilde diğer e, S E V Amerikan Koleji okulları gibi biz de aynı şekilde zaten aynı müfredatı birlikte hareket ederek uyguluyoruz. Aynı şekilde e, matematik ve fen bilimleri dersleri e, İngilizce olarak veriliyor.
Şimdi hangi ilde diye soruyorlar. E, İstanbul'da bulunuyor okul.
İstanbul Çekmeköy.
Onu evet onu, onu söyleyelim.
Evet.
Çünkü İzmir'le başladık, Tarsus'a geçtik. E, dolayısıyla acaba bu kez hangi il diye e, düşünüldü anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Hazırlık zorunlu mu? Yani e, yeterlik sınavıyla hazırlık atlama söz konusu mu? Yoksa herkes hazırlık okuyor mu?
Hazırlık yılı zorunlu bizde. Ee, hazırlık yılı çok önemli bir yıl. Lise hayatına aslında bir geçiş, bir hazırlık yılı. Ee, bu nedenle e, aslında şöyle söyleyelim. Öğrencilerimiz hazırlık yılında kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda aslında bir keşif yolculuğu, kendilerini keşfetme yolculuğu. Ve e, lise eğitimine dokuzuncu sınıftan itibaren Bilgi, beceri ve donanım olarak e, hazırlık yılının sonunda e, hedefimiz öğrencilerimizi lise hayatına hazırlayabilmek. Bu nedenle hazırlık yılı çok ama çok önemli. Ee, öğrencilerimize hem okula uyum, hem okuldaki işleyiş ve uygulamalar, hem akademik oryantasyon, hem senenin başında yapıyoruz hem de yıl boyunca e, oryantasyon devam ediyor aslında lise hazırlık yılında.
E, neden İstanbul diye sorulmuş ama hani İstanbul'da açtığınız İzmir'de de e, S E V e, açılacak mı, Sevin e, açılacak mı diye soruluyor ama onu evet.
Önümüzdeki günlere bakmak lazım, evet, neler getirecek.
<laughs> Evet, aynen öyle. E, <laughs> evet. Peki ikinci diller nedir?
İkinci yabancı dil olarak e, Almanca, Fransızca ve İspanyolca e, seçebilirler öğrencilerimiz hazırlık yılından itibaren.
Peki e, bu dillerde de dili yeterlilik e, belgesi gibi herhangi bir belge alıyorlar mı mezun olurken?
Sınavlar oluyor, evet, e, sınavları veriyoruz.
Hı hı.
Dil yeterlilik sınavlarını ilerleyen yıllarda.
Peki, anladım. Öğretmen sayısı nedir? Bunun ne kadarı acaba yabancı öğretmen?
E, yüz öğretmenimiz var. E, on, yüzde on dokuzu diyelim uluslararası öğretmen.
Hı hı, yüz öğretmenin yaklaşık on dokuzu e, yabancı öğretmen olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bunlar daha çok e, sayısal dersleri mi veriyorlar? Fizik, kimya, biyoloji ağırlık.
E, fen dersleri, e, evet, ikinci yabancı dilde e, uluslararası öğretmenimiz var.
Hı hı. Peki e, uluslararası diploma programlarına baktığımızda e, yanılmıyorsam I B için başvurmuştunuz diye hatırlıyorum. Doğru mudur?
Aldık. Mayıs, e, tabii iki bin on altıda I B okulu olduk.
Aldınız. Hı hı.
Dünya I B okulu olduk.
Hı hı. Evet.
Evet.
Yani mezunlarınız I B diplomasıyla dilerlerse.
Evet. Çift diplomayla mezun olma şansına sahipler öğrencilerimiz.
E, peki e, öğrenciler e, daha çok e, okul yurt dışına mı hazırlıyor yoksa Türkiye'deki sınava e, böyle bir e, hedef var mı? Yani ben öğrencim daha çok bazı okullarda vardır biliyorsunuz. E, sadece işte ben yurt dışına hazırlayacağım der. E, sizin için böyle bir şey söz konusu mu?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, bizim hedefimiz e, öğrencilerimizin kişiliklerine, yeteneklerine ve ilgi alanlarına aslında en uygun olan üniversiteyi seçmeleri için
Pardon. Evet sanırım. E, ah, buyurun buyurun.
e, geri geldim. Evet.
Evet. <laughs>
E, seçmelerine destek olmak. Yani e, sadece yurt içi ya da yurt dışı, yurt dışı diye herhangi bir e, şeyimiz yok. Her türlü yurt dışı üniversite danışmanlarımız var, yurt içi üniversite danışmanlarımız var. E, bu süreçte e, birlikte çalışarak rehberlik ve psikolojik danışmanlarımız da e, destekliyorlar öğrencilerimizi.
Ama yurt dışı yüzde elli, yüzde altmış her yıl biraz farklı değişkenlik gösteriyor. Geçen yıla baktığımız zaman yüzde kırka yüzde altmış.
Yani yüzde kırk yurt dışına gitti, yüzde altmış Türkiye'de kaldı. Öyle mi görüyoruz? Evet.
Yüzde altmış yurt dışına gitti, yüzde kırk Türkiye'de kaldı.
Yurt dışına gitti, yüz, evet.
Evet, evet,
Çünkü giderek de yükseliyor değil mi? Diğer okullarda da aynı tabloyu görüyoruz. Biz yurt dışına giden öğrenci sayısının oranlarının yükseldiğini anlıyoruz.
evet, evet.
Peki yine merak edilen konulardan bir tanesi bursluluktur. Burslu öğrenci, toplam öğrenci sayınız nedir? Bunun ne kadarı burslu öğrencidir? Ve nasıl burs verirsiniz siz öğrencilerinize?
Evet. E, altı yüz otuz iki öğrencimiz var. E, yaklaşık yüz elli öğrencimiz burslu toplamda. E, mali destek bursumuz var. E, ön kayıt döneminde zaten ön kayıt olan, e, yaptıran e, velimiz aynı zamanda mali destek bursu için de başvuruda bulunabilir. E, hemen e, kesin kayıt dönemine geçmeden zaten e, burs, burs başvurusunu değerlendirip velilerimize, aday velilerimize geri dönüyoruz. E, onlar da e, çıkan burs oranına göre karşılayacaklar, karşılayamayacaklar. Ona göre karar verip kesin kayıt ya da yedek listedelerse ona göre e, kayıt olabilirler.
Peki beş yıl için geçerli mi diye soruyor izleyicilerimiz.
E, mali destek bursu evet bir yıllıktır. E, her yıl müracaat edilmesi gerekir ama ailenin gelir düzeyinde herhangi bir değişiklik olmadığı sürece e, devam eder. Yani birbirine yakın oranlarda farklılık gösterse bile.
Hı hı. Anladım.
Mali destek bursu dışında akademik başarı bursu var.
Heh, şimdi.
E, spor bursu, sanat bursu ve bilim bursumuz var. E, okula giriş başarı bursu var.
Hı hı.
Ara sınıflarda öğrencinin ağırlıklı not ortalaması e, kendi seviyesinde ilk üçte olan öğrenciler için de yüzde otuz beş oranında bursumuz var. E, çok farklı çünkü e, Sağlık ve Eğitim Vakfı aslında e, okulları olarak, misyonumuz olarak da fırsat eşitliğine e, inanan bir e, misyonumuz var. Bu nedenle e, bu fırsatı e, öğrencilerimize, kayıt olacak olan öğrencilerimize e, yaratmak istiyoruz.
Evet, e, S E V e, Amerikan Koleji Müdürü e, Figen Hanım'la konuşuyoruz. Arada soranlar, yeni girenler oluyor. Burs olanaklarını anlattı.
Evet.
Bursa başvurabilmek için ön kayıtla birlikte bursa başvuruyorsunuz.
Evet, ön kayıtla birlikte burs linkimiz e, aktif.
E, burs formunu doldurabilirler. Aynı zamanda spor, sanat, bilim için de e, web sayfamızda aslında çok detaylı ve sıkça sorulan sorularda e, bütün kriterler var.
Evet.
Bu süreçte e, spor, sanat ve e, bilim burslarımız için de kriterleri karşılıyorlarsa başvuru yapabilirler.
Hı hı. E, milli sporcuya mı diye soruyorlar da burs.
Evet, milli sporcuya yüzde elli, e, spor, sanat, bilim bursları yüzde ellidir. E, artı mali destek bursuna da öğrencinin ihtiyacı varsa iki burs da e, bu arada birleştirilebilir.
Evet. E, ya,
Milli sporcu olması, e, Türkiye Şampiyonası'nda ilk üç, e, bireysel, e, takım halinde ilk dört gibi bir takım kriterler var. E, bunları karşılayan e, belgelerini e, verdikleri takdirde bursları onaylanıyor.
peki şunu soruyorlar, e, başarı bursunda örneğin sizin not ortalamanız düştüğünde burs kesilir mi diye soruluyor da. Bir, böyle bir kural var mı?
E, şimdi ara sınıf başarı bursunda evet.
Hı hı.
E, aynı o ilk üçteki başarıyı göstermeniz gerekir. İlerleyen yıllarda da başarı bursunuzun e, devam etmesi için.
Hı hı, anladım. E, yurt dışı işbirlikleri yine sorulan sorulardan. E,
E, kültürler arası değişim programına giden öğrencilerimiz var ama bu bir iki öğrenciyi geçmiyor.
diğer okullarda da pek değişiklik yok.
Evet, evet, evet.
E, geçmiyor, onu anlıyoruz.
Zaten evet, bu yıl pandemik süreçte e, öğrenciler geri geldiler.
Evet, kimsenin gideceği.
Evet, Mart sonu, evet.
<laughs> Gerçi ben biliyorum ama yatılılık var mı diye soruyor yine.
Yatılılık yok, evet.
Evet. <laughs> Yatılı, yatılı değil. E, S E V Amerikan e, Koleji.
Evet.
E, gündüzlü bir okul, İstanbul'da bir okul. E, Figen Hocam, teşekkür ederim katıldığınız, sorularınızı yanıtladığınız için.
Rica ederim, ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, evet, e, e, S E V Amerikan Koleji Figen Hoca Lise'nin müdürü anlattı bize. E, ben bu yayını da kaydedeceğim. Bir beş dakika sonra e, Üsküdar Amerikan Lisesi Müdürü Funda e, Cüceloğlu yayınımıza katılacak. Üsküdar Amerikan'la ilgili e, sizin sorularınızı, benim sorularımı yanıtlayacak. Şimdilik yine gidiyorum. Ayrılmayın lütfen. Üsküdar Amerikan'ı anlatacağız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.